Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on iki Aralık iki bin yirmi dört Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Toshiba marka altmış beş inç dört K Ultra H D Android T V yirmi üç bin lira. Hi-Level otuz iki inç WebOS T V beş bin lira. H D M I görüntü ve ses aktarıcı kablo yetmiş dokuz lira. Piranha Bluetooth klavye dört yüz doksan dokuz lira. Raflı çalışma masası bin beş yüz lira. Karizma file çalışma koltuğu bin sekiz yüz lira. Piranha Bluetooth kulaklık iki yüz yetmiş dokuz lira. Sek Silver çamaşır makinesi on bir bin lira. Sek No Frost buzdolabı yirmi bir bin lira. Sek Inox bulaşık makinesi on bin beş yüz lira. English Home Mini Blender Set bin üç yüz lira. Saç kurutma makinesi yedi yüz kırk dokuz, epilatör dört yüz elli dokuz lira. Çay makinesi bin iki yüz lira. Tüy alma cihazı bin altı yüz lira. Altı başlıklı epilasyon seti beş yüz kırk dokuz lira. Kiwi duvar tipi ısıtıcı bin üç yüz lira. Singer overlock makinesi sekiz bin lira. Ultrasonik hava nemlendirici yedi yüz lira. Hyundai toz torbasız elektrikli süpürge iki bin sekiz yüz lira. Dijital baskül iki yüz yetmiş dokuz lira. Volta elektrikli araç yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Dip ve kışlık bakım ürünleri yirmi dokuz lira. Torpido bakım seti ikili set otuz dokuz lira. Motor temizleme spreyi elli dokuz. Auto CarPlay Multimedia bin beş yüz lira. Akü takviye kablosu yüz doksan dokuz. Otocam sileceği elli dokuz lira. Radyatör antifrizi üç litre yüz otuz dokuz. Cam suyu antifrizli beş litre doksan beş lira. Motosiklet sele kılıfı altmış dokuz. Motosiklet brandası iki yüz doksan dokuz lira. Benzinli ve L P G'li jeneratör sekiz bin lira. Tava seti üçlü set dört yüz doksan dokuz lira.
Emaye çaydanlık takımı altı yüz kırk dokuz, Emaye pişir sakla tencere iki yüz kırk dokuz, Emaye saklama kabı seti dört yüz kırk dokuz, Emaye sos tavası yüz doksan dokuz lira. Lav ölçü bardağı otuz iki, cam çerezlik sosluk on iki, cam sprey yağlık yetmiş dokuz, Diamond kahve yanı su bardağı altılı set iki yüz kırk dokuz lira. Oval servis tabağı, Opel kase, pizza tabağı adet fiyatları doksan dokuz lira. Opel fırın kabı çeşitleri doksan dokuz lira. Silikon servis gereçleri adet fiyatları altmış beş lira. Çay bardağı altılı set yüz elli dokuz, borosilikat kupa üçlü set elli dokuz, bambu kapaklı borosilikat demlik yüz doksan dokuz lira. Melamin tepsi çeşitleri yüz yirmi beş lira. Desenli opal tabak çeşitleri adet fiyatları kırk dokuz lira. Emaye kek ve tart kalıbı doksan dokuz, tren saklama kabı üçlü set elli beş, plastik ürün çeşitleri adet fiyatları yirmi beş lira. Saklama kabı çeşitleri otuz beş lira. Ütü masası dört yüz doksan dokuz lira. Kanatlı kurutmalık iki yüz elli dokuz lira. Fırçalı tuvalet kağıtlık seti üç yüz kırk dokuz, duş seti altmış dokuz, üç fonksiyonlu krom batarya ucu kırk dokuz lira. Çok amaçlı sepet elli beş, mandal sepeti otuz beş, çamaşır selesi yüz otuz dokuz, kirli çamaşır sepeti iki yüz kırk dokuz, çöp kovası kırk dokuz, klozet fırçası kırk dokuz, sepet kırk beş lira. Şekilli bebek askısı dörtlü otuz dokuz lira, kapı pencere bandı otuz beş lira. Pencereli midi hurç altmış beş, baza altı midi hurç elli beş, baza altı maxi hurç elli dokuz lira. Metal banyo ürünleri adet fiyatları yüz kırk dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz otuz dokuz, soft kaymaz taban yolluk altı yüz kırk dokuz, soft kaymaz taban salon halısı dokuz yüz doksan dokuz, bordürlü yüz havlusu kırk dokuz, bordürlü banyo havlusu doksan dokuz lira.
Kadın peluş çorap kaydırmaz taban kırk dokuz lira. Erkek soket çorap beşli set yetmiş dokuz lira. Bebek Velsoft fermuarlı üst iki yüz kırk dokuz lira. Kadın kadife pijama takım üç yüz yetmiş dokuz. Kadın sabahlık üç yüz yetmiş dokuz lira. Erkek baskılı kapşonlu sweatshirt üç yüz kırk dokuz. Erkek eşofman altı üç yüz kırk dokuz lira. Kadın havuz taban desenli peluş terlik iki yüz on dokuz lira. Kadın erkek şemsiye adet fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak hamur çiftlik seti yetmiş dokuz. Oyuncak askılı makyaj çantası yetmiş dokuz lira. Oyuncak balık avı oyunu altı yaş ve üstü için seksen dokuz lira. Oyuncak karavan üç yaş ve üstü için iki yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak dikdörtgen takı yapma seti üç yaş ve üstü çocuklar için yüz kırk lira. Oyuncak yazar kasa üç yaş ve üstü çocuklar için iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak tren üç yaş üstü çocuklar için yüz doksan dokuz lira.